Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Liverpool maçı yapacağız. Deplasmanda küresel kupa mücadelesi. 5. turdayız. Geçenki şeylerde, önceki videolarda izleyebilirsiniz. Liverpool'u deplasmanda 1-0 yenmiştik. O zaman takımım Türkiye'ydi. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim. Bakalım kadrolarına Alisson, Robertson falan, Van Dijk. Biz yeneriz yani. Falan yok galiba.
There's a big cup tie atmosphere for this game.
Evet.
They're going with five in midfield with a 4-5-1 setup.
Yani yenebiliriz inşallah. Bir de bizim şeyi görelim.
They're playing three at the front.
Keşke Dembele'yi koymasaydım oraya.
It's a 4-3-3 formation.
Unuttum ya. Hemen maça başlayalım.
And we're off. This should be an entertaining game.
Emre, Amapilitano, Divara. Divara nereye veriyorsun koçum?
It's a throw-in.
Firmino'dan taç.
Nighttime setting, absolutely perfect for football.
Divara kullandı.
Let's hope the weather holds out.
Anya. Emre. Emre'ye gelmedi top. Tripper. Anya alamadı. Dembele de şimdi sıra.
Here's Mane.
Mane, Mane. Lan neydi ismi unuttum. Matip. Emre geçti.
Striker's ball.
Caputo Robertson'a çalımını attı.
Oh, wonderful trickery here.
Anya. Anya ceza sahasına girdi.
Just the keeper to beat And that is fantastic.
Anya ve gol! Anya dakika 11'de Beşiktaş'ı 1-0 öne geçirdi.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Let's have a look at that one again.
Oh be, yes.
And the crowd are well behind their team now they've got their goal.
Yes. Milner.
We're back underway.
Emre alamadı. Anya. Milner gitti. Top Emre'ye geldi. Şimdi Caputo.
And he's looking for the assistant.
Caputo gidiyor.
He must score.
Caputo vurdu dışarı.
And he hits it. It's
Caputo vurdu, dışarı çıktı.
Let's take another look at that.
Dakika 16. Çok büyük bir fırsat kaçırdık.
Keeper sends it long.
Şimdi yine Caputo'da top.
And that was close.
Ve offside.
Not much in it there at all. And I'm not so sure about that one.
Nasıl offside ya?
Let's see how close it was. Lovely passing here.
Top sana gelen Sturridge. Milner. Verdi Wijnaldum. Peşinde Divara.
Firmino.
Firmino tehlikeli geldiler ve Divara.
He showed a bit too much to the opposition there. That's a dangerous area to lose the ball.
Milner çok tehlikeli bir pas verdik.
He loves to go past players with the ball. He's unstoppable with the ball. Oh, he steps up to steal the ball.
Robertson'a geldi top. Peşinde Anya. Anya aldı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Emre. Emre. Şimdi Caputo. Caputo atakta. Caputo dakika 30.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Caputo vurdu. Emre ve gol.
Amalfitano now. Rightly so. Great start.
Gol be, yes. Oh be, sonunda attık golü.
The score 2-0. The next goal will prove to be decisive.
Emre alamadı.
That's nicely played.
Mane. Firmino'ya gelmedi top. Şimdi kapıda sıra ve Matip kaleciye geldi.
Confident goalkeeping.
Hadi Alisson. Dakika 36. Alisson başlattı oyunu. Sturridge'e mi geldi? Sturridge'e geldi top. Duvara yanık Keita.
Keita, well read.
Verdi Mane. Sturridge. Tehlikeli geldiler.
Sturridge, surely now.
Kale ve durum 2-1 Sturridge attı.
And that was a bullet header there. No chance for the keeper. And it's 2-1. The game really needed that goal.
Divara.
Throw in here.
Divara nereye yolluyorsun ya? Yine taç aynı.
Well cut out.
Ya Tripper çıksana şuradan be.
He's so skillful on the ball.
Adamlar ikinci gol atacak. Yandık koçum.
Striker's ball.
Keita. Keita gidiyor, ceza sahasına girdi kaleci.
Here's the shot. Good save by the goalkeeper. Oh, they needed to get that one away, and they have.
Keşke bir tane gol yemeseydik. Emre ikinci yarı 2-1 diyor.
Great first half. Let's hope for more of the same. They're winning at the halfway stage.
Wijnaldum.
Can they see out the rest of the game?
Top ama Militano'ya geldi. Pas hatası yaptılar.
He loves to go past players with the ball.
Ama Militano.
Oh, that was nice. Here's Mane.
Mesut Özil gelmedi. Keita. Mesut Özil alabilecek mi? Aldı. Verdi ama Militano şimdi. Ama Militano ceza sahasına girdi.
He's onside here. He's found an opening.
Ama Militano vurdu. Direkten dışarı çıktı.
Amalfitano now. No cards yet from the referee.
Dakika 52. Üçüncü golü alabilirdik ama alamadık.
Forward from the keeper.
Şimdi top yine Amalfitano'ya geldi.
Oh, he's onside here.
Amalfitano ceza sahasına girdi.
What an opportunity.
Amalfitano ve gol!
And this is a world-class finish. Let's see that again.
Amalfitano ile üçüncü golü bulduk. Durum 3-1.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Wijnaldum, Robertson, Firmino. Ani alamadı. Milner.
Milner. They're winning. They need to defend well here.
Dembele, Sturridge, Çaplı.
Played in field.
Şimdi Caputo.
And he stayed onside.
Caputo ceza sahasına girebilecek mi? Caputo. Caputo girdi.
Oh, it's a clear chance.
Caputo kaleci.
Save.
İkinci pozisyon gol.
Format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, Leave it, stop, format.
And that is a fantastic goal. Let's take a closer look at that goal now. Time for a fresh pair of legs here then.
Caputo.
It's becoming a bit embarrassing for the opposition here.
Liverpool'un 5. golü atabiliriz inşallah ya.
Yet another goal from this brilliant player.
Robertson. Lovren.
Oh, determined challenge there.
Anya.
It's with the striker.
Caputo. Van Dijk aldı. Emre alamadı.
Quality defending there.
Top Lovren'a geldi.
Passed out wide then.
Lovren gidiyor. Ceza sahasına girdi.
He loves to run with the ball.
Lovren, Sturridge, bu Wijnaldum.
Surely now. Wijnaldum flies on it.
Durum 4-2.
His teammates swarm him. And rightly so.
Dakika 75.
Great start.
Durumu 4-2 yaptılar.
So, will that goal start a dramatic comeback, or is it just too late for that?
Mesut Özil çok yorulmuş ama değiştirmeyeceğim yani.
Trippier.
Değiştirebilirim de bilmiyorum.
They're just looking to keep the ball. Passed inside.
Alexander Arnold, Mane, Trippier.
Oh, he did really well there.
Tripper'ı aldı.
This is Amalfitano.
Ama Filtano geçemedi.
Lovely bit of skill there. Here's Mane.
Mane.
What a well-timed tackle.
Emre'ye verdi.
And it's opened up here.
Emre. Emre girdi. Dakika
They've been off
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop,
5-2.
Get low, bus.
format it.
Advantage.
Who be the king of the sound?
Here's
Bust a bus back and just put a lock on the town. Now that my bitches be coming from miles around. See, they be coming, cause they know how to gog it down.
Turn it up, now you know who holding the throne, so give me the crown. Niggas are looking and trying to give me a pound. I don't really fuck with you niggas, you niggas.
the tactical change here then.
Emre vurdu, durumu 5'e çıkarttı.
Here's Wijnaldum. This is Amalfitano.
Virgil kalede kaldı.
Well taken by the goalkeeper.
Ama Alisson. Dakika 90 olmak üzere. Alisson oyunu başlattı.
Keeper sends it long.
6. gol gelebilir mi? Gelir ya herhalde. Ama bu böyle giderse gelmez. Dembele aldı.
Oh, well timed. Striker's ball.
Emre boşa gitti top.
And the referee blows for full time.
Emre ve Liverpool'u deplasmanda 5-2 mağlup ediyoruz.
They progress through to the next stage of the competition.
Şutlara bakalım. Onlar da fazla çekmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü görüşürüz.